İki yönden bakmak lazım. Bir, Yeniden Refah Partisi penceresinden baktığınız zaman yeni kurulmuş bir parti, ilk kez seçime girecek. Dediğiniz gibi negatif tablolar yaşanmış vesaire. Ee, aslında biraz da kapalı kutu. Hı. Yani e, işte herhangi iki ittifaktan birine ait olmadığı için çok konuşulmayan bir siyasi parti. Ama buna rağmen işte iki ittifaka e, da dışında kalmakla birlikte farklı bir söylem geliştirebilen ve bunun da karşılığını en azından AK Partili kararsızlardan görmeye başlayan bir siyasi partiydi. Ve ilk kez seçime girecek bir siyasi parti bakımından aslında bu karar bir karakter oluşum basamağı diye tanımlanabilir. Yani Yeniden Refah Partisi bakımından. Belki de ittifaka girmiş olsaydı tamamen daha başlangıçta yok olmakla karşı karşıya kalabilirdi. Çünkü birkaç şey var. Bir, hani batan gemi deniyor. Ben böyle tarif etmeyeyim. Hı. Şöyle tarif edebilirim ama Sayın Erdoğan diyordu ki treni kaçırmayın. Bindiniz bindiniz diyordu. Şimdi Erdoğan treni kaçırmayın bindiniz bindiniz demiyor artık. Yani <laughs> binilecek bir tren yok, kaçırılacak bir tren yok.
Ya da gidecek durak durak değil artık yani.
Yani tabii bu Yeniden Refah Partisi için de bu geçerliydi. E, o bakımdan e, Yeniden Refah Partisi tüzel kişiliği bakımından bir karakter oluşumunun ilk basamağı, önemli bir basamağı olarak tanımlanabilir, görülebilir. Tabii ki bu ister istemez e, Saadet Partisi'ni de doğrudan doğruya etkileyen bir süreçtir. Yani e, ha, e, bence iki yönlü bakmak lazım. Bir, Mehmet Ocaklar'ın dediği gibi belki Yeniden Refah Partisi e, Cumhur İttifakı'nın içerisine dahil olsaydı Yeniden Refah Partisi'ne yönelmiş, işte AK Parti'den kopmuş kararını vermiş, artık AK Parti'ye vermeyeceğini kararını vermiş ama bu tarafta da C H P olduğu için Yeniden Refah Partisi'ne ve Erbakan hocamızın e, oğludur Sayın Fatih Erbakan, ister istemez oraya doğru belki bir yönelim söz konusudur. Hmm. Eğer e, Yeniden Refah Partisi e, Cumhur İttifakı'nın içerisine dahil olsaydı belki o oylar Saadet Partisi'ne gelme ihtimali olabilirdi. Fakat bir de şöyle de düşüne, düşünülebilir. Aslında bu Saadet Partisi'nde bir bakıma rahatlatmıştır. AK Parti tabanı bakımından, sosyolojik taban bakımından rahatlatmıştır. Şu, şu bakımdan. Yani işte hani biraz önce tweetlerde okundu ya, din düşmanlarıyla birlikteler, işte şudur budur gibi Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte e, olmak ve ya da H D P de yanına iliştirmek suretiyle genellikle Saadet Partisi uzun zamandır, hatta bir önceki seçimde de, hatta belediye seçimlerinde ittifak ittifakın içerisinde olmamasına rağmen hatta bu e, yaklaşımlarla hep karşı karşıya kalmış ve kendi sosyolojik tabanından kopartılmak istenmiştir hmm. Saadet Partisi. Yeniden Refah Partisi'nin aldığı bu karar ikinci kez aslında AK Parti ile ilgili e, sosyolojik tabanda Öznel sosyolojik tabanda, özgül ağırlıklı sosyolojik tabanda AK Parti'nin meşruiyet sorunu daha da yukarı çıkartmıştır. Bu Saadet Partisi'nin rahatlatıcı bir durumdur. Eğer Saadet Partisi bu süreçte AK Parti'nin kararsız kitlesine ve sosyolojik tabanına seçim sürecinde güçlü mesajlar gönderebilirse, işte o zaman bu avantajına da dönebilir. Saadet Partisi içinde o e, AK Parti'nin e, işte e, meşruiyet zemininin kaybolması, özgür ağırlık zemini bakımından söylüyorum. Yani Saadet Partisi'ni Saadet Partisi yapan ya da Yeniden Refah Partisi'ni Yeniden Refah Partisi yapacak olan o zemin bakımından ele alırsanız, her ikisinin bir de Cumhur İttifakı'nın dışında kalması AK Parti'yi daha da sorgular sosyolojik tabanda. Eğer Saadet Partisi de bunu iyi çalışırsa, iyi mesajlar gönderirse ve e, sosyolojik tabanı kendisini dinlemesine sağlayabilirse, bence bu güçlü bir dönüşe de, kopuşa da e, Cumhur İttifakı'ndan neden olabilir.
A K P'den Saadet'e doğru bir kopuşu.
Eğer şu da gerçekleşirse, Saadet Partisi, Deva ve Gelecek e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Seçim İttifakı, ittifak içerisinde ittifak çalışması da zannediyorum bu hafta sonuna kadar herhalde bazı şeyler netleşir gibi geliyor.
Olabilir gibi geliyor mu size?
Yani olabilir gibi geliyor.
Çünkü burada sanki Deva'nın bir şerhi var gibi görünüyor.
Sayın Karamollaoğlu'nun böyle bir inancı var, görüşmeleri var vesaire. Tabii e, e, Mehmet Ocak'tan da bilecektir. Sayın Davutoğlu da zaten öteden bunu beri bunu istiyor. Hatta ilk dile getiren isimlerden birisi. Hatta Yeniden Refah Partisi Saadet Deva Gelecek'ti. İlk başta düşünülen bir konuydu. İki yıl öncesi için söylüyorum süreci. E, nihayetinde şimdi de bu olabilir. E, Deva ve e, şey Gelecek ve Saadet Partisi bu konuda belli bir noktada, ama Sayın Babacan'ın partisi zannediyorum istiyor ki e, eğer olacaksa benim listemle, benim amblemle, ben seçime gireyim, benim amblemle olsun istiyor.
Evet, evet.
E, Saadet Partisi de Sayın Karamollaoğlu ister istemez hem siyasetin ağabeyi olması bakımından söylüyorum, hem işte Millet İttifakı'nda da işte son üç dört e, toplantıya aslında derleyici, toparlayıcı olma bakımından da önemli bir fonksiyon görmesi bakımından da söylüyorum. Ve elli yıllık seçim tecrübeleri, Saadet Partisi tüzel kişiliğiyle de yirmi yıllık seçim tecrübeleri bakımından da söylüyorum. E, ister istemez Saadet Partisi ister ki bunun yine kendi listesinden olsun ister. Ve bu geleceği de rahatlatır. Gelecek Partisi bakımından da Saadet Partisi'nin listesi. Belki hangi siyasi partinin listesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama olur mu olmaz mı? Ben yani yüzde yüz olur diyemem. Yani yüzde elli ile e, ancak tartabilirim.
Tabii tabii.
Tartabilirim bu süreci. Eğer üç tane üç siyasi parti bir araya gelirse işte o zaman daha güçlü mesajlar AK Parti'ye oy verenler, hatta M H P'ye oy verenler bakımından da daha güçlü, çünkü birisi başbakanlık yapmış.
Sağ muhafazakar kesimin daha rahat oy alması vermesi
İşte birisi ekonomiyi yönetmiş.
Ekonomi.
İşte Sayın Karamollaoğlu'nun pozisyonu zaten belli. İster istemez o işte güçlü bir e, avantaja dönüşebilir. Tabii burada yönetim çok önemlidir. Sosyolojik tabana doğru yaklaşmak gerekir. E, biliyoruz, hep konuşuyoruz. İttifaklar bir siyasi parti değildir. İttifakların ideoloji değil, uzlaşma metinleri vardır. E, ama Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerine girerken siyasi partiler ister istemez kendi karakterleriyle e, bence sahne almaları gerekir. E, bu anlamda da tabii yine kendilerine, uzlaşma metinlerine saygıyla ama kendi karakterleri ve kendi varlıklarıyla, kendi muktesebatlarıyla seçmene yönelmeleri gerekir. Üç siyasi parti bunu çok rahat yapabilir. Saadet Partisi eğer tek başına girme durumunda kalacaksa bence bu tecrübeye sahip. Yani her ne kadar genellikle işte WhatsApp gruplarında işte bu muhafazakar kesimin işte yaftalamaları olsa da, iftiraları olsa da, karalama çalışmaları olsa da Millet İttifakı'nın aslında önemli unsuru olmasına rağmen sanki işte biliyorsunuz daha önce de hep söylenmiş söyler, sözler vardı, işte Erbakan Hoca'nın kemiklerini sızlattığı gibi bir edebiyat hep bu yapılır. İşte e, Şeyda Hanım da ifade etti, aslında sürecin başlamasına baktığınız zaman kopuş onlardandır, ayrılış onlardandır. Hocanın sağlığında aslında Erbakan Hoca'ya hiç yaklaşmayan hep onlardan, onlardır. Ama buna rağmen Saadet Partisi'ne bir şey söylüyorlar ve Saadet Partisi'ni sürekli terörize ediyorlar, ötekileştirmeye çalışıyorlar. Ee, ve tırnak içerisinde söylüyorum, sanki bir şer ittifakının bir parçası olarak göstermeye çalışmak suretiyle aslında AK Parti kendi sos- Saadet Partisi'nin sosyolojik tabanını e, ipotek koyuyordu. Hmm. Şimdi bu ipotek konulmuş sosyolojik tabana e, güzel mesajlar, etkili mesajlar verilmesi gerekir. Bu iki ay içerisinde gerek aday profilleriyle, gerek e, işte ya ittifak olursa üçlü ittifak, e, ittifakla ve aynı zamanda seçim sürecinde e, Sayın Karamollaoğlu'nun konuşmaları e, ve e, seçim propaganda ve ya da siyasal iletişimin bu merkezli yürümesi gerekir. Eğer böyle olursa Yeniden Refah Partisi'nin aldığı karar bence Millet İttifakı'na da Saadet Partisi'ne de güçlü yansımaları mutlaka olacaktır.
Peki.
Ama yönetilmeye ihtiyacı var bu süreç.